Çocuklar.
Onlar hep tarım okulunda eğitim alan öğrenciler başkanım.
Öyle mi?
Biz anaokulundan başladık.
Ha şeyde, bizim oradaki geldiğim yerdeki.
Tarım okulundaki eğitimi. Evet.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Kim bakayım?
Merhabalar, merhaba, merhaba.
Merhabalar. Sizler de hoş geldiniz. Sağ olun.
Hayran çok.
Burası yemyeşildi başkanım.
He.
İşte
Yine şey yapmış bak ama kurtarmış da yani bunlar artık çok fazla vermeye yatma özelliği olmaz.
evet. Yok artık.
Zor.
Başkanım artık kapatacağız büyük.
Aynen aynen.
Zor değil mi başkanım? Tam ürünleri almaya başlamıştık.
Zor abi.
%25'ini toplamıştık işte.
Yazık ya. Yani hiç vicdan yokmuş yapan arkadaş.
Sarım bitmişti artık başkanım.
Yapan şerefsizlere daha.
Aşağı dönüş başlamıştı.
Tabii tabii döküme başlayacakmış. Bak üstlerde var şey.
Bayağı bir döküm yaptık burada.
Aha.
2-2,5 tane yakın toplama yaptık başkanım.
Şu şekilde geliyorlar.
Oradan aşağı geçiyorlar.
Buradan atlıyor geliyor. Buradan içeriye giriyor. Direkt kırmızı tanka. Bir de kent lokantalarına giden şeye böyle bir saldırı da insanların artık hangi vicdanda var ya?
Tabii yani diyor ya bu yok işte şey açığı var. İnsanlara hizmet edilen bir yer, ucuz yemek yesin diye kendi üretimini, kendi ihtiyacını karşılayan bir yere sen ihanet ediyorsun yani. Burada aslında insanlığa zarar vermiş. O fakir insanın hayatıyla oynamış oluyorsun yani.
Doğru diyorum.
Bir günlük yemeğini yemesine engel olmuş oluyorsun yani. Böyle iş olur mu?
Başkanım burada birçok tank var. Direkt gelip bu tanka
Bu işi, bu işleri bilen, bu işlerin sonunda ne olacağını bilen, tarım sektörünün içinde olan birisi bu adam. Bak net söyleyeyim sana yani.
kesinlikle
Yoksa sıradan bir adam bilmez ki buradan su nereye gidiyor, ne oluyor.
bilmez.
Burayı bilen bir adam bunu yapan adam. Ben size söyleyeyim arkadaşlar.
Dersinde iyi çalışmış. Burayı iyi bilen birisi nokta atışı, direkt nokta atışı yapmış yani.
Tabii tabii. Bilen bilen abi. Aynen öyle.
Allah Allah. Şuraya baksana.
Yani
Şurada 10 gün önce burada ne güzel taze fasulye
bitkinin kökleri sağlam ama bitki yani kendini toparlayana kadar meyve vermesi düşük olur. Yani verimi düşük olur. Ettiğin masrafın karşılığını alamazsın.
söküp başka bir şey dikeceğiz.
Heh, yani. Toparlayıncaya kadar geçen süre içerisinde harcayacağı enerji ancak kendini toparlamasına yarar. Meyve dökümünü yapamaz. Onun için ettiği masrafın karşılığını alamaz.
Muhteşem fasulyesi vardı. Gerçi topladığımızı şu an yine kent lokantalarında kullanıyoruz.
Yazık ya. Bak. Değerlendirebilirsin. Belli üzerindekini toplarsın. Üzerindekinden bir şey olmaz ama bundan sonra çiçek açması, verim vermesi.
Topladık topladık.
Bak. Görüyor musun bak. Çiçek verip, çiçek açıp buradan meyve verecek. Meyve dökecek. Şimdi geçtiğimiz pazartesi günü yapılan bu hain eylem gerçekten hem bitkilere aşırı derecede zarar vermiş hem de Karnını doyurmakta zorluk çeken, geçinmekte zorluk çeken, kent lokantasından faydalanan vatandaşlarımızın da zarar, yani buradaki ürünlerden olacak yemekleri yemesine engel olmuş bir ortam var. Ama şu var, biliyorum ki ben burada Görkem Başkan gerçekten çok emek verdi. Bu işi bilen değerli hocalarla birlikte çalıştı ve bugün buradaki ürünlerin fasulyenin bu şekle gelmesinde, burada üretim yapmasında büyük katkısı var. Hocalarıma da ben buradan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Türkiye'nin en iyi hocalarından buraya katkı veren hocalar. Yalnız şu da var. Burada 950 tane öğrenciye de aslında topraksız tarımın nasıl yapılacağını anlatıldığı, uygulamalı olarak gösterildiği bir meslek sahibi edildiği bir ortam da vardı burada. Burada bu işi yapan kişi kesinlikle tarımdan anlayan, sulamanın nasıl yapıldığını bilen, sulamanın nereden bu seraya basıldığını bilen birisi. Bu işi bilen birisi. Ben bu haini vatan hainliğiyle, şerefsizlikle yaptığı bu işi lanetle kınıyorum. Yani yazdık, bu kadar emek verilmiş, bu kadar güzel bitki yetiştirilmiş, buradan bir çalışma elde edilmiş ve ürün elde edilecek. Ama bunu engellemeye çalışıyorlar. Belediyelerimizin yaptığı bu tür etkinliklere tarım konusunda gerçekten çok iyiyiz. İl belediyelerimiz olsun, ilçe belediyelerimiz olsun, büyükşehirlerimizin kırsal hizmetler daire başkanlıkları olsun. Bugün Tarım Bakanlığı'nın yapamadığı her işi bizim belediyelerimiz kendi bütçeleriyle, kendi olanaklarıyla yapıyor. Normalde burada bu bitkileri yetiştirip 950 tane öğrenciye ders vermek Buca Belediyesi'nin görevi değil, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın göreviydi. Ama maalesef bakanlığını görevlerini yapmadığı için bugün belediye başkanlarımız, belediyelerimiz vatandaşa hizmetin yanında ayrıca da tarımsal olarak da kırsala destek veriyor. Kendileri üretim yapıyor. Öğrenciler yetiştiriyor. İşte tarımın nasıl yapılacağını uygulama olarak gösteriyor. Ben bunu yapanlara nalet diyorum ve Allah'a havale ediyorum. Bugün burada tekrar bir etkinlik yapacağız bunun üzerine. Fide dikimlerimiz olacak. Tekrardan büyük bir alanda yine üretime geçeceğiz. Burada üretim durmayacak. Bunların tekrardan yaşayabilmesi çok zaman alacağı için burada farklı bir ürün desenine geçilecek. Farklı bir uygulama yapılacak. Belediye başkanımız burada kent lokantası için ürün özel şartlarda daha profesyonelmiş bir haliyle mükemmel işler çıkacağını ben biliyorum. Burada sizlerin de huzurunda, vatandaşlarımızın da huzurunda ben belediye başkanımıza, tüm ekibine de ayrıca teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, sizler neler söylersiniz yaşananlarla ilgili?
Bildiğiniz üzere ülkemizde ciddi bir gıda enflasyonu ve gıda krizi var. Biz de buna karşı kendi ilçemizde bir Buca modeli oluşturduk. Nedir Buca modeli? Kendi ürünlerimizi yetiştirip hem sağlıklı, organik hem de ekonomik yetiştirip kent lokantalarında 4 çeşit yemeği 50 liradan hala vermeye devam etmenin sübvansiyonunu da bu şekilde sağladık. Onun dışındaki ürünleri de sosyal destek olarak vatandaşlarımızın sofralarına, evlerine ilettik.
Ve bu serayı da kurarken Erhan Adem Başkanımızla da çok istişare ettik. Akademik olarak hocalardan destek sağladı ve buradaki ürünlerimizi yetiştirmeye başlamıştık. İlk ürünümüz olan taze fasulyeyi toplamaya başladığımızda bu hain saldırıyla karşılaştık. Bu hain diyorum çünkü gerçekten hain bir saldırı. Bucalıların sofrasına ve kent lokantasına yapılan bir saldırı. Dediğimiz gibi tamamen vatan hainliğidir. Bunu asla kabul etmiyoruz. Ama bu olay bizi daha da motive etti, daha da güçlendirdi. 2 dönümlük olan seramızı <clears throat> 4 dönüme çıkarıyoruz. Ayrıca bugün şu an burada bulunduğumuz alan 16 dönüm. Geri kalan 12 dönümlük alanda da, açık alanda da bugün tüm Bucalı hemşerilerimizle, partililerimizle, STK'larla, muhtarlarımızla, meclis üyelerimizle büyük bir dayanışma örneği gösteriyoruz. Burada 1000 tane fideyi bugün ekeceğiz ve üretime, kent lokantasına yine sübvansiyon yapmaya ve destek sağlamaya devam edeceğiz. Biz sosyal belediyecilikte asla vazgeçmeyeceğiz. Ülkemizin şu an bu derin yoksullukta, ekonomik krizde sosyal belediyeciliğe çok ihtiyacı var. Sadece tarımda değil, birçok alanda da sosyal belediyeciliğimize devam edeceğiz. Bu saldırı, yine söylüyorum, bizi çok güçlendirdi, çok motive etti. Biz tam bu motivasyonla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bugün buraya gelen herkese de çok teşekkür ederim. Gerçekten bugün burada Buca güzel bir dayanışma örneği gösteriyor. Bu dayanışma göreve geldiğimiz günden beri artarak devam ediyor ve her alanda da bu dayanışmayı görmeye başladık. Bugün önümüzde Kurban Bayramı var. Vatandaşlarımız kurbanlarını kent lokantasına bağışlamaya başladı. Bu da dayanışmanın ayrı bir örneği. Gerçekten bizi bunlar çok mutlu ediyor ve görevimizi daha da azimle yapmamızı sağlıyor. Kent lokantasına ve sosyal destek için yapılan bir projeye böyle haince saldırı olacağını hiçbir kalp düşünmezdi herhalde. Bizler öyle bir kalp beslemediğimiz için öyle bir hain